Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti'nden yeni tiyolarla geldim. Evet, biliyorsunuz Kızılcık Şerbeti'nde Doğa, Heves ve Giray üçlüyü arasında olan gerginlikler büyük bir kavgaya neden olacak. Böyle ki Heves artık bir yerde durmayacak. Giray'la olan Doğa sahnelerinin bitmesini isteyecek. Bu yüzden Doğan'ı aradan kaldırmaya çalışacak. Bunun için önümüzde gelen sahneleri sizi mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, Heves Giray ile Doğan'ın arasını ayırmak, bozmak için en korkunç sahnelerini göstermiş olacak. Böylelikle de Doğan'ı öldürmek isteyecek. Bu tiyonu yakın zamanlarda aldım ve sizlerle paylaşmak istedim. Bunun için yeni gelen bölümlerimizi mutlaka izlemelisiniz. Muhteşem sahneler sizi ekranlara kilitleyecek. Yeni tiyolarımda, haberlerimde görüşmek üzere. İyi seyirler. Hoşçakalın.